Poyraz T V. Çocuklara hediyeler getirdim.
Batman, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çocuklar bugün süper kahramanlar Nilo'lara hediyeler getiriyor ama ay kutusu düştü Batman'in.
Bu kutu.
Batman, atını alalım içeri istersen.
Tamam.
Çocuklar önce Batman geldi. Bakalım sonra hangi süper kahraman gelecek?
İlk ben geldim.
Hoş geldin.
Aslında çok hızlı gittim.
Kapıyı örtelim de bakalım Batman hediyesini kime verecek? Ama Batman, Poyraz bugün okulda. Ona veremeyeceksin. Başka birine verelim, tamam mı?
Okulda.
Evet, bakalım kime vereceğiz çocuklar.
Sayışma yaparak vereceğim ben.
Öyle mi? O zaman arkadaşları getirelim.
Evet.
Hadi Batman, arkadaşları getir bakalım. Sayışma yapacakmış çocuklar.
Bunların ikisini de çok arkadaşa vermeyeceğim sen.
Tamam. Fil Necati mi Niloya mı çıkacak? Şimdi sayışma yapacağız çocuklar. Evet.
Yaşında buraya burada heva tilki zırta Nilo'ya.
Aa, Niloya çıktı. Yaşasın.
Al Nilo'ya.
Ben Batman'i çok severim. Ama bu kutuda ne var ki acaba?
E, sürpriz.
Sürpriz tabii ki. Batman, bir iki üç deyince açalım mı?
Açalım hadi. Evet.
bir iki üç. Tatam. Aa, arabalarmış. Ben bebek istiyordum.
Bebek yok Niloya.
Evet, Batman'in getirdiği hediye bu. O zaman bunu Fil Necati alsın. Bana başka süper kahraman versin.
Tamam.
Tamam, o zaman Fil Necati'ye verelim. Ama yine de teşekkür edelim ona, tamam mı?
Tamam.
Teşekkürler Batman. Hadi bakalım.
E, birlikte oynayın.
Tamam, evet, birlikte oynayabilirler. Çocuklar, Batman'i görüyor musunuz kaslarını? Şöyle bir ayağa kalk bakalım Batman. Güçlü kaslarını herkese göster bakalım. Uuu. <laughs> Görüyorsunuz. Batman'in kostümü çok havalı değil mi?
Evet.
Kasları var çünkü. Tamam çocuklar, Batman hediyesini arkadaşlara verdi.
Evet.
Şimdi Batman'i göndereceğiz. Başka süper kahraman gelecek.
Evet.
Batman, sana teşekkür ediyoruz.
Tamam, kutumu da alıp gidiyorum ben.
Hadi, hadi kutunu almana gerek var mı?
Var. Başka kutum yok benim.
Tamam peki. Başka çocuklara da götüreceksin daha, değil mi?
Evet.
Tamam çocuklar, Batman'in atı bekliyor.
Atım.
Hadi bakalım Batman, güle güle.
Gidiyorum. Güle güle.
Başka çocuklara hediyeler getirecek. Batman gitti çocuklar. Bakın şimdi kim geldi? <gasps> Örümcek adam, gel bakalım. O da kırmızı Bugatti ile gelmiş.
Arabam, arabamın da e, şey özelliği var var çalışıyor.
Çalışmıyor mu araban? Ha, tamam.
E, nereye takılıyor acaba bu?
Hadi gel bakalım. Gelmiyor mu?
Evet. E,
Aa, örümcek adamın arabası bozuldu. Dikkatli bir şekilde gel. Nereye çarptın ki?
geçen bana
Şaşkın örümcek adam.
Evet.
O bir şey var sanki buranın altında.
Neyse buraya kadar gel, ben içeri alırım onu.
Tamam.
Hediyeni alalım mı önce?
Evet.
Sen hediyeni ver bakalım, açmayalım.
Sürpriz bu da.
Tamam, çok merak ediyoruz acaba ne getirdi.
Arabamı içeri koyar.
Tamam sen gel, ben alırım şimdi.
Benimki ökülü araba.
Hoş geldin örümcek adam.
Hoş buldum.
Sen tut bakalım hediyeni. Ben arabayı içeri alayım da başka çocuklar götürmesin örümcek adamın arabasını. Gel bakalım Bugatti. Hah, oldu mu örümcek adam?
Evet.
İşte içeri aldık senin arabayı. Şimdi hediyeyi götürelim.
Aynı e, hediye.
Aynı kutu değil mi?
Evet.
Hepiniz aynı kutuyu mu kullanıyorsunuz kahramanlarla?
Evet.
Çocuklar gelin bakalım. Bu sefer de örümcek adam geldi. Aa, örümcek adam. Acaba bana göre mi bir şey getirdi? Bilmem. Bakacağız birazdan. Arkadaşlarımız çoğalmış. Dört kişi olmuşlar.
Evet.
O zaman sen sayışma mı yapacaksın yoksa istediğine mi vereceksin?
Sayışma yapacağım ya. Ben hepsini sayışma yaparım.
Tamam, o zaman sayışmanı yap bakalım.
Yaşındadır yapımda. Helvasının kızında nilaya.
Aa, bugün Niloya çok şanslı bir gününde.
Evet, evet, okul, onu, okul çantası aldım ona.
Ay inanamıyorum. Harika bir hediye geldi sana Niloya.
Bak. Bak.
Baksana. Vay canına. Şunun güzelliğine bakın, okul çantası. Niloya da okula başlayacaktı biliyor musun örümcek adam?
E, bunu giyer artık.
Evet, artık onu takacak tabii ki. İçine kalemlerini, kitaplarını, silgisini ve boya kalemlerini koyacak. Yaşasın. İşte bu hediye tam bana göreymiş. Ay çok da beğendi Niloya. Şurada da küçük bir örümcek adam var.
Onu da oynar.
Evet, senden hatıra o. Al bakalım, beğendin değil mi? Çok beğendim. Teşekkür ederim örümcek adam.
Ben şimdi gitmem gerekiyor.
Senin de mi gitmen gerekiyor?
Evet.
Ay ne kadar çabuk gelip gidiyor bunlar.
Ee, bize hediye yok mu yani?
Bekleyin çocuklar. Başka süper kahramanlar da gelecek. Belki onlar size verir.
Ay ben Iron Man istiyorum, acaba o da gelir mi?
Bilmem. Bakıp göreceğiz artık. Hadi burada durun bakalım.
Sürpriz.
Örümcek adamı gönderelim. Tabii ki sürpriz.
Ben gidiyorum.
Örümcek adam, sana teşekkür ederiz.
Baş
Kostümün de çok güzel. Seninki de Batman gibi. Şöyle kasları var, gördünüz mü? Bu örümcek adam da çok güçlüymüş ya.
ağlarımı atıp gideceğim ben.
Tamam hadi ağlarını at bakalım. Uuu, gidiyor işte örümcek adam gidiyor.
Araba, arabayı nasıl taşıyacağız?
Arabayı süreceksin tabii ki. Hadi bin bakalım sen, ben halledeceğim.
Tamam tamam.
Örümcek adama güle güle diyoruz. Çocuklar örümcek adam gitti. Bakın başka biri geldi ama arabasını burada unutmuş. Ne kadar şaşkın ya. Bakalım şimdi kim geldi? Tatam. Şimdi de Sonic geldi. Hoş geldin Sonic.
Hoş, hoş buldum.
Sen hangi arabayla geldin?
Ben de sıkıntılı.
Scooter'la mı?
Evet.
Ay çok güzel.
Çok uzun yollardan Aldım.
Ay getir o zaman, içeri al da yine çocuklar almasın. Burada çok yaramaz çocuklar var biliyor musun Sonic? Şöyle alalım. Kapıyı da örtelim.
Yanıma çocuklar var.
Sonic'in arabasını da buraya park edelim. Scooter'ını çocuklar.
Ben hızlı giderim ondan sonra.
Hadi o zaman kutunu al bakalım.
<laughs>
Acaba kime gidiyor bu hediye?
Kral Şakir üzülür.
Neden?
Çünkü onun, e, o yüzden istemişti.
Aa, Kral Şakir sen Iron Man istedin ama bak kim geldi. Sonic geldi, Süper Sonic. Oo, ışıklar çıkıyor. Bu da ne böyle?
Ben de güçlerimi kullanırım.
Senin çok özel güçlerin mi var?
Evet.
Ay inanamıyorum. Şu kaslarını da bir göster bakayım. Çocuklar bu ne böyle? İnanılmaz güçlü bir kahraman bu. O zaman kime çıkacak bu hediye? Sen sayışma yapıyor musun?
Ey, evet, bu karton hiç.
Ay açmasaydın ama daha kime çıkacağını bilmiyorduk ki. <laughs> Şaşkın Sonic hemen kutuyu açtı.
Evet.
Aa, ne olacak şimdi?
Şimdi e, bunu
Sürprizi kaçtı. Neyse şöyle soralım. Kask isteyen, isteyen var mı diyelim. Olur mu?
e, çalışma yapalım ve ona çıkacak mı?
Ama zaten e, Niloya ve Fil Necati hediyelerini aldılar. Onları sayışmaya katmayacağız. İki kişi arasında yapabilirsin.
Evet.
Yap bakalım.
Yaşında yap bunda. Helvacının kızında.
Aa, Kral Şakir. Seviyor musun sen kask?
Evet, çok severim. Ben Iron Man'den almayı düşündüm ama Süper Sonic'ten alıyorum.
Bak. Bak böyle.
Ay nasıl da yakıştı. Artık bisiklete binerken bu kaskı kullanırsın, tamam mı?
Tamam, çok iyi oldu. Teşekkür ederim Sonic sana.
Ne demek, ne demek. Ay nasıl güzel oldu, şuna bakın. Hediyelerinizi aldınız üçünüz. Sadece kim kaldı?
Yere.
Jerry kaldı. Bakalım Iron Man ona nasıl bir hediye getirecek? Çok merak ediyoruz.
Ben gidiyorum şimdi.
Süper Sonic güçlerin çok güzel görünüyor.
Ben o örümcek adamın arabasını taşırım bile.
Şöyle. Oo, o kadar mı güçlüsün?
Evet.
Hadi o zaman bir git de görelim. Çocuklar görüyorsunuz, Süper Sonic'i de gönderiyorum. Oo, <laughs> ne kadar güçlü. Senin de mi kasların var?
Evet.
Oo, çocuklar bu da çok güçlüymüş. O zaman scooter'ını al da seni bir yolcu edelim. Iron Man gelsin artık, tamam mı?
Tamam, son kararım o.
Oo, son kişi değil mi? Son kahraman çocuklar. Evet, Süper Sonic'i de gönderiyoruz.
Ben gidiyorum.
Süper Sonic hoşça kal. Teşekkür ederiz geldiğin için.
Hoşça kal.
Bakın görüyor musunuz? Gidiyor. Evet, Süper Sonic de gitti çocuklar. Bakın şimdi kim geldi? Iron Man geldi. Iron Man neyle gelmiş?
Ben çok e, hızlı sürdüm böyle.
Kamyonla. Hii, o da çok kaslı ve güçlü birine benziyor. Hadi bakalım. Oo, kamyonu nasıl kaldırıyorsun tek başına? Vay canına. Çok güçlüsün Iron Man. Kapıyı örtelim hemen.
E, Sonic de burada bırakmış.
Sonic de mi? Aa, şaşkın scooter'ını burada bırakmış, görüyor musunuz?
Evet, bunları kahramanların hepsini bırakıyor arabaları.
Evet, arabaları burada kalıyor. Şimdi çocuklar, Iron Man'in hediyesi Jerry'e gidiyor. Çünkü son kalan kişi Jerry'di değil mi?
Evet ama ikisi, iki tane arkadaşımla çalışma yapacağım.
Sen de mi sayışma yapmak istiyorsun?
Evet.
Aa, bütün kahramanlar da sayışma yapmak istiyor ya. Neyse getir bakalım.
Şu minik örümcek adam.
Örümcek Adam'la birlikte sayışma yapılacak.
Açmayacağım.
Hadi say bakalım.
Yaşında attım, yaşında attım. Bunda helvacının kızında.
Ay, Jerry'e çıkmadı. Tüh. Jerry, süper kahramanlar da bitti zaten. Son süper kahramanımızdı bu. E ne olacak şimdi?
Of ya, neden bana hiç hediye çıkmadı?
Belki örümcek adam hediyesini paylaşmak ister. Iron Man açtı bile. Hadi koy bakalım. Neler varmış bu kutunun içinde?
Bunda oynuyorsun böyle.
Oo, dürbün varmış.
Bunda böyle.
Oyun. Oyun neyi bu? Telefonu mu? Oyun telefonu.
Evet.
Çocuklar, bu da bir oyun telefonu. Bir tane itfaiye.
Bunda arıyorsun. Şuraya basıyorsun, arıyorsun.
Öyle mi? Çok güzelmiş. Bir de tavşanlı emzik şeker. Paylaşın hadi bakalım. İkiniz kaldınız zaten. Şöyle bunu Jerry'e verelim. Örümcek adamınki bu olsun. Bunu da orta... Yok, iki tane daha varmış. Bu da Jerry'nin olsun. Bu da örümcek adamın olabilir. Ay, çok teşekkür ederiz Iron Man.
Evet. Bunu arar önce kadar.
Tabii ki birlikte ortak oynayabilirler. Artık herkesin bir hediyesi var değil mi?
Evet.
Evet, hepimiz de süper kahramanlardan hediye aldık. Evet Niloya, bugün çok şanslıydınız gerçekten. Iron Man, sana da teşekkür ediyoruz.
Ben gidiyorum.
Artık gitmen gerekiyor değil mi?
Tamam. Evet.
Hadi gönderelim kamyonuyla birlikte.
Ben çok yoruldum ama.
Daha fazla hediye dağıtacak mısın?
Hayır.
İyi bakalım. Hadi seni de yolcu edelim. Çocuklar şimdi görüyorsunuz. Iron Man, bu arada kaslarına bakabilir miyiz? En güçlü sanki sen gibi görünüyorsun.
Evet.
Çünkü senin kasların daha fazlaymış. Şöyle dur bakalım.
E, Sonic.
Bakın çocuklar, onun kasları daha fazla, görüyor musunuz? Wow, çok güzel. Hadi kamyonunu al artık gidelim. Gitme vakti geldi çünkü. Hoşça kal Iron Man. Kamyonunu bırakma.
Arabasını burada unutuyor. Ben götüreceğim.
Sen unutma, tamam mı? Tamam, aferin. Iron Man götürüyor çocuklar. Iron Man'e de teşekkür ettik ve onu da yolcu ediyoruz.
Yapma.
Of, çok güçlü, çok. Evet çocuklar, süper kahramanlar gitti. Bakın geriye de bunlar kaldı.